Tabii ki. Gel. Soldan
Şeyden düş, düşmüş, düş, düştü, düşmüş, düşmüş. Hatırlamıyor. Epilepsi hastalığı var. İşte o işte. Ondan yani. Her gün olmuyor da geçiyor, geçiyor yani. Evet.
Bir haftada bir bayılıyorsun.
Hı hı. Hı hı. Her, her şey yani bayıl bay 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 bayılma şeyini şey yapıyor işte, şey yapıyor işte. İlaç ilaçlar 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 başka ilaçlardan verecekler işte. O da bakalım ne olacak bilmiyorum. Fayda edecek mi bilmiyorum. Ge- ge- getir dedi doktor. Bakalım gidecek gideceğiz bakalım. Aç onu bayılsaz bile aç, açıyoruz tezgahı gene. Belli olmuyor o kazanç. Ee, yani işin durumuna bağlı. İş nasıl iyi olur, iyi olursa oluyor işte. Olma, olmazsa olmuyor.
Sana burada yardımcı oluyorlar mı abi bayıldığında falan, esnaf falan?
Bu getir şey bunu bunlar falan şey yapıyor, çağırıyor, ambulans falan çağırıyorlar. İşte işte o yani yapacak bir şey yok.
Cengiz Samura'nın kardeşiyim. Zihinsel özrü var. Ayrıca epilepsi rahatsızlığı var. Psikiyatrik sıkıntıları da çok fazla. Hadi kendisi hiçbir işini kendi yapamaz durumda aslında.